Biz hakkı batılın üzerine atarız da hak batılın beynini parça parça eder diyor. Nekzifu bil hakkı alel batıli feyedmeguhu. Biz hakkı batılın üzerine atarız ve o onun beynini parça parça eder diyor. Kur'an bunu yapmıştır ve bunu yapmaya devam ediyor, edecek. Onun için dini pis nefislerinin rezil iştahlarına alet eden dincilik güruhu Kur'an'dan rahatsızdır. Kur'an'dan esas ateistler falan değil. En büyük rahatsızlık dincilerdedir. Ben bunu 50 yıllık hayatımda bil müşahede yakinen biliyorum. Ama ne yapsınlar ki? Kur'an'ın dinini istismar ediyorlar. Kalkıp Kur'an'a açıkça kafa tutacak halleri yok. Ya teslim olsanıza Kur'an'a. İslam Allah'a teslimiyet değil mi? Allah'ın yeryüzünde bürosu yok. Allah'a teslimiyetin manası Kur'an'a teslimiyettir. Bir itiraz var mı? Yok. Niye teslim olmuyorsun Kur'an'a? Bir tanesi dinciliğin tepelerinde seyreden, sonra milletten çarptığı paralarla milletin milyar dolarlarını batırıp ona buna peşkeş çeken bir tanesi öyle yazıyordu. Kur'an'la din olur mu diyor. Fakat keferte billahil azim. Sen dinden çıktın alçak herif. Kur'an'la din olur mu diyor adam ya. Kur'an'la din olur mu diyor. Tabire bakar mısınız ya? Sonra da gidip namaz kılıyor. Lan ne namaz kılıyorsun sen? Sen küfrün gayyasına tepe üstü gittin aşağılık herif. Kur'an'la din olur mu diyen bir adamın dini imanı olur mu? Bir şeyde de oturup tartışalım. Kur'an'la din olur mu diyor ya.